Bugün 22 Haziran günlerden çarşamba. Ajanda ile karşınızdayım. Ben Büşra Elvanoğlu. Günün gelişmelerini aktarıyorum. Basına ve sosyal medyaya yeni yaptırımlar öngören kanun teklifine karşı gazetecilik meslek örgütleri ülke genelinde eylem kararı aldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bu hafta görülmesi beklenen kanun teklifi ile ilgili Mersin Gazeteciler Cemiyeti de bir açıklama yaptı.
Basına ve sosyal medyaya yeni yaptırımlar öngören kanun teklifine karşı gazetecilik meslek örgütleri ülke genelinde eylem kararı aldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bu hafta görüşülmesi beklenen kanun teklifiyle alakalı Mersin Gazeteciler Cemiyeti de bir açıklama yaptı.
Basın kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi komisyonlardan geçti ve bu hafta mecliste görüşülecek. Basın kanunu deniyor ama basın meslek örgütlerine sorulmadan bir kanun hazırlanıyor. İçinde gazetecileri koruyacak, haberi koruyacak bir madde bulunmuyor. Tam tersine hapis cezaları, kapatmalar, sansür ve internet medyasına ağır denetimler getiriliyor. Gazetecilik meslek örgütleri basına ve sosyal medyaya yeni yaptırımlar öngören kanun teklifine karşı ülke genelinde eylem kararı aldılar. Meclis Genel Kurulu'nda bu hafta görüşülmesi beklenen kanun teklifi bugün yurt genelinde, yarın da Ankara'da meclis önünde meslek örgütlerinin görüşlerini açıklayan toplantılarla devam edecek. Kamuoyunda dezenformasyon yasası olarak anılan düzenleme pek çok basın kuruluşu tarafından susturma, korkutma, hapsetme yasası olarak adlandırılıyor. Gazeteciler olarak sosyal medya ve dezenformasyon yasasına karşı çıkıyoruz. Bu yasanın geri çekilmesini istiyoruz. Daha fazla baskı, ceza ve kapatma anlamına gelen bu yasanın tekrar görüşülerek sektör temsilcilerinin dahil olacağı görüşmeler sonrasında tekrar düzenlenmesini istiyoruz. Bu yasa basın ve ifade özgürlüğünü tamamen yok edecektir. Dezenformasyonla mücadele altında sadece gazeteciler değil, tüm sosyal medya kullanıcıları denetim altına alınacak.
Dezenformasyonla mücadele adı altında haber kaynağını açıklamayan gazeteciye hapis cezası verilecek. Dezenformasyonla mücadele adı altında gazeteciler mahkum edilecek. Hangi haberin yalan, hangi haberin doğru olduğuna muğlak düzenlemeler doğrultusunda karar verilecek. Yeni yasayla internet medyasında çalışan meslektaşlarımız basın kartı alabilecekler. Ancak internet haber siteleri basın ilan kurumuna bağlanarak ilan hakkı ve basın kartı verme ya da iptal etme hakkını da bu kurum almış olacak. Bu durum ileride Radyo Televizyon Üst Kurulu gibi yeni bir ceza kurumunun oluşmasına sebep olacak. Haberlere gelen tekziplere yalnızca bir gün içerisinde itiraz edebilmeniz gerekiyor. Eğer itiraz etmezseniz bir hafta boyunca internet sitesinin ana sayfasında bunun kalması gerekiyor. İlan alma heyecanı yaşayan internet haber siteleri çok kısa bir süre sonra tekzip sitelerine dönüşecekler. Gazetecilerin yıpranma hakkı yine basın kartı taşıma koşuluna bağlanıyor. Basın kartı komisyonu meslek örgütlerinden değil, bürokratlardan oluşuyor. Bu durumun da acilen düzeltilmesi gerekiyor. Meclise gelen teklife baktığımız zaman aslında çok geniş kapsamlı bir teklif görüyoruz. Yalnız internet yayıncılığını değil, aynı zamanda sosyal medya platformlarını, şebeke hizmet sağlayıcılarını da kapsıyor. Birden fazla kanunda değişiklik yapılması, Türk Ceza Kanunu'na dezenformasyon suç olarak tarif edilmesi sonucunda artık basın kuruluşları ve gazeteciler yeni bir suç tanımından da yargılanabilecekler. Zamanında gazeteler, televizyonlar, radyolar için çıkartılan kanunların eksiklikleri yeni internet yasasında yapılmamalı. Yeni yasa basına özgür bir şekilde gazetecilik yapma hakkı tanımalı. Muğlak tanımlarla bir korku ortamı yaratılması basın özgürlüğü adına doğru değil. Kanun bu şekilde yasalaşırsa basın kuruluşlarının haberleriyle ilgili bir de dezenformasyon suçu bakımından soruşturma açılacağını ve gazetecilerin bu suçtan dolayı da yargılanacağı günleri görmemiz çok da uzun olmayacaktır. Sosyal medya ve dezenformasyon yasa tasarısına karşı çıkan basın meslek örgütleri tüm yurttaşların haberleşme özgürlüğüne engel olacak, tutuklu gazeteci sayısını artıracak bu girişimden vazgeçilmesini istiyor.
Gazetecilerin katılımı olmadan basın kanunu yapılmasını kabul etmiyor. Biz basın meslek örgütleri olarak sansür, hapis cezası değil, demokrasi ve basın özgürlüğü istiyoruz. Kamuoyuna saygıyla sunarız.
Geçen ay yapılan Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanlığı'nın olağan genel kurulunda başkanlığa seçilen Emin Levent, güçlerinin ortak akıl olacağını belirterek geleceğin mesleki denetimini ele geçirmek için çalışacaklarını söyledi.
Mersin Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanlığı'nın olağan genel kurulunda başkanlığa seçilen Emin Levent Türkili, güçlerinin ortak akıl olacağını belirterek geleceğin mesleki denetimini ele geçirmek için çalışacaklarını söyledi. Mayıs ayında yapılan Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'nın 24. Olağan Genel Kurulu'nda başkanlığa seçilen Emin Levent Türkili, yönetim kurulu üyelerini tanıtmak için basın toplantısı düzenledi.
Bildiğiniz üzere 14-15 Mayıs 2022 tarihinde yapılan 24. Olağan Genel Kurulumuz mesleğimize yakışır bir biçimde demokrasi şöleni şeklinde gerçekleşti. İl genelinde Tarsus'tan Anamur'a kadar meslek mensuplarımızın teveccühüyle alınan bu başarı meslek camiamızın bizlere verdiği güven, destek manasında çok kıymetlidir. Bu anlamda sorumluluğumuzun bilinciyle verginin toplanmasında, ülkenin kalkınmasında kamu görevi yapan bizler, yönetim kurulundaki arkadaşlarımla birlikte 3568 sayılı meslek yasamızın bizlere vermiş olduğu hak, yetki ve sorumlulukların farkında olarak yeni mesleki haklar ve kazanımlar sağlama konusunda taleplerimizi yetkililere ve Mersin kamuoyuna anlatmaya devam edeceğiz. Keza işlevsel olmayan mali tatil 1989 yılında kabul edilmiş fakat günümüz şartlarında yetersiz kalan 3568 sayılı yasamızın günümüz şartlarına uygun hale getirilmesi ve revizesi konusunda hizmet akdiyle çalışan ve çalışanlar listesine kayıtlı meslek mensuplarımızın özlük hakları, 2022 yılı asgari ücret tarifesi revizesi gibi konularda siz değerli basın mensupları kanalı ile yeniden gerekli düzenlemelerin yapılması için gündemde tutma, sonuç alma çalışmalarımız devam edecektir. Gücümüz ortak akıl, başarımız üretim olacaktır. Geleceği anlamlı hale getirmek için geleceğe tepki vermek yerine geleceğin mesleki denetimini ele geçirmek için çalışacağız.
Gündeme dahil olan değil, mesleki sorunlarımızın çözüm noktasında gündem yaratan bir anlayışla odanın vizyonunu ve kurumsal yapısını güçlü kılarak gençlerin enerjisini ve tecrübelilerin bilgisini birleştirerek bir sinerji, bir enerji yaratacağız. Bu bağlamda göreve gelir gelmez yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarım ile birlikte mesleğe ve meslektaşa değer katan, güvence sağlayan, risk ve gelecek odaklı danışılan oda olma mantığı ile sorunlarımızın çözümü için aklı önceleyerek, içinde bulunduğumuz sürecin amaç ve araçlarını da kullanarak sorunlarımızın çözümü için yeni projelere odaklanmış durumdayız. Aidiyet ve dayanışma duygusunun gelişmesi, kültürel ve sanatsal faaliyetlerde bulunarak üyelerimizin motivasyonunu arttırmak ve başta iş çevresi olmak üzere mesleğimizle ilgili kurum ve kuruluşlarla, odalarla ve STK'larla görüşerek, onlarla işbirliği içerisinde olarak mesleğimizin önlemini anlatarak sosyal ve kamusal sorumluluğumuzun da farkında olarak ülkemizin kalkınmasında, kaynaklarımızın doğru ve etkin kullanımında çalışmalarımızı gündeme getirmek çabasındayız. Değerli basın mensupları, bugüne kadar odamıza hizmet etmiş, muhasebe mesleğinin örgütlenmesinde görev almış, katkı sunmuş meslek mücadelesinin öncülerine şükranlarımı sunuyor ve bu dönem birlikte görev yapacağımız odamız kurullarında görev alan tüm çalışma arkadaşlarıma çalışmalarında başarılar diliyorum.
Mersin'in Tarsus ilçesinde terör örgütü PKK-KCK terör örgütüyle bağlantısı bulunan şahıslara yönelik düzenlenen Şahmeran operasyonunda çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde terör örgütü PKK-KCK terör örgütüyle bağlantısı bulunan kişilere yönelik düzenlenen Şahmeran operasyonunda çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Kapıyı aç hızlı hemen.
Şahısların geçmiş yıllarda polislere silahla saldırdığı, esnafa zorla kepenk kapattırdığı, dağa çıkması için çocukları ve gençleri ikna etmeye çalıştığı ve ölen örgüt mensuplarının cenaze işlemlerini organize ettiği belirlendi. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri terör örgütü PKK-KCK'ya yönelik çalışmalarını devam ettiriyor. Özel harekat polislerinin de desteğiyle adreslere şafak operasyonu düzenleyen ekipler çok sayıda kişiyi gözaltına aldı. Şahısların geçmiş yıllarda polislere silahla saldırdığı, esnafı tehdit ettiği ve zorla kepenk kapattırdığı, dağa çıkması için gençleri ikna etmeye çalıştığı ve ölen örgüt mensuplarının cenaze işlemlerini organize ettiği belirlendi.
Adana'da plakası maskeyle kapatılmış motosiklet üzerinde bulunan iki kişi bir yere silahlı saldırıya gittiği sırada devreye gezen polisler tarafından fark edildi. Polisten hızla kaçan motosikletli şüpheliler bir süre sonra motosikleti bırakarak yaya olarak kaçtı. Kaçan şüphelilerden birisi saklandığı hurda deposunda yakalandı.
Tam orada arkanda. Geç lan! Çıkacağım bak ha! Çıkacağım ha! Gel lan buraya! Geç lan abinin oraya! Geç lan! Elleri göreyim, elleri kaldır. Geç! Kaldır elleri! Kaldır lan!
Adana'da plakası maskeyle kapatılmış motosiklet üzerinde bulunan iki kişi bir yere silahlı saldırıya gittiği sırada devriye gezen polisler tarafından fark edildi. Polisten hızla kaçan motosikletli kişiler bir süre sonra motosikleti bırakarak yaya olarak kaçtı. Kaçan kişilerden birisi saklandığı hurda deposunda yakalanırken bir adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Polis ekipleri şüphelilerin izini kaybettirdiği sokağı abluka altına alarak arama çalışmaları yaptı. Bu sırada mahalle sakinleri de ellerinde sopalarla aşağıya inerek söz konusu şüphelileri yakalamak için etrafa bakındı. Yüreğir Devriye ekiplerine bağlı polisler kaçan kişilerden birini hurdacı deposunda sıkıştırdı. Yakalanan kişi kelepçeyle etkisiz hale getirildi. Polis kaçan diğer kişiyi yakalamak için çalışmalarına devam ediyor.
Adana'da narkotik ekipleri torbacılara yönelik yaptığı operasyonda damında uyuşturucu yapımında kullanılan kenevir bitkisi olduğu belirlenen eve baskın yaptı. 12 adrese eş zamanlı yapılan baskınlarda 15 şüpheli gözaltına alındı.
Narkotik ekipleri torbacılara yönelik yapmış oldukları baskında damında uyuşturucu yapımında kullanılan kenevir bitkisi olduğu belirlenen eve baskın yaptı.
Polis!
Polis aç kapıyı. Evet ablam aç kapıyı aç. Aç kapıyı, polis gelmiş aç.
Ablam açar mısın kapıyı?
Polis aç diyorsa açacaksın kapıyı aç. Aç kapıyı aç. Hayır. Aç kapıyı aç. Damdan açtı söküyorlar ya.
Etrafı alın, etrafı.
Etrafı. Arka sokağa.
Olduğunuzu biz nereden bilelim?
Görmüyor musun polis?
Ablam polisiz, polis, kapıyı aç lütfen.
Polis diyoruz.
Evrakınız var mı?
Var.
Tam var, gel kapıyı aç.
Aç kapıyı, ondan sonra sor.
Biz düşman sahibiyiz. Sizin polis olduğunuzu biz nereden bilelim?
Kapıyı aç, polisiz bak.
Kapıyı aç kapıyı.
Resmi polis.
Resmi belgeyi gösterelim. Siz bekleyin.
Ablam resmi
Ara. Polis burada, polis.
Kardeşim, ben polisi arıyorum.
Aç kapıyı, ondan sonra ara.
İn aşağı. Sizin kim olduğunuzu İn aşağı. İn aşağı.
Ben buradayım, ben buradayım. Resmi polis arıyorsan buradayım.
Aşağı in. Bekle, ben polisi arıyorum. Sen aşağı in dedim. Sen bekle, ben polisi arıyorum. Siz terör örgütüsünüz, siz bizim evimizi basmışsınız. Polisi ben arıyorum. Kardeşim, biz düşman sahibiyiz.
Ya bir küçük bir şey.
Aşağı in. Ben seni şikayet edeceğim. Sen kimsin benim evime böyle bas? Aşağı in. Sen bekle, ben polisleri arıyorum. Telefonumu getir.
Tamam, memleketin polisi burada, beni mi arıyor? Resmi burada.
Kardeşim, ben nereden bileyim sen polissin, polis kılığına girmişsin?
Ya ne?
Aç kapıyı, polis diyoruz, aç.
Kapıyı aç.
Aç. Kapıyı açın, kapıyı. Hep sökmüşler baksana. Her tarafı sökmüşler.
Bak hele.
Şu an kenevir bitkisi.
Şu an alt tarafına
Adana Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri 12 adrese eş zamanlı baskın yaptı. Ekipler girdikleri evlerde 15 kişiyi gözaltına aldı. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda 199 kök Hint keneviri, 84,14 gram esrar, 0,78 gram metamfetamin, ruhsatsız 2 av tüfeği ele geçirildi. Gözaltına alınan 15 kişi sağlık kontrolünün ardından sorgulanmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Hakkında gözaltı kararı bulunan 2 kişiyi arama çalışmaları devam ediyor.
Adana'da şüphe üzerine durdurulan takside yolcu konumundaki kişinin yanında bulunan poşette çok sayıda uyuşturucu hap ele geçirildi.
Adana'da Seyhan ilçesi Yeşilyurt mahallesinde devriye görevi yapan bekçiler taksi içerisinde bulunan bir kişiden şüphelendi ve aracı durdurdu. Taksi içerisinde bulunan HGT'nin tedirgin tavırları bekçilerin dikkatini çekti. HGT'nin yanında bulunan poşet içerisinde çok sayıda uyuşturucu ve uyarıcı hap olduğu görüldü. Uyuşturucu sevkiyatı yapan kişi karakola götürüldü.
672.
Osmaniye merkezli Kadirli ve Düziçi ilçeleriyle Adana'da torbacı diye tabir edilen uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyon düzenlendi. Operasyon genelinde çeşitli miktarlarda uyuşturucu maddeler ele geçirilirken 9 şüpheli şahıs gözaltına alındı.
Osmaniye merkezli Kadirli ve Düziçi ilçeleriyle Adana'da torbacı diye tabir edilen uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyon düzenlendi. Daha önceden belirlenen kişiler ve adresler üzerinde teknik ve fiziki takip yapan ekipler hazırlıklarını tamamlayarak şafak vakti baskın yaptı. Özel harekat polislerinin de desteğiyle daha önceden belirlenen 20 adrese eş zamanlı baskınlar yapıldı. Yaklaşık 70 polisin katıldığı operasyonda belirlenen adresler didik didik arandı. Operasyon genelinde çeşitli miktarlarda uyuşturucu maddeler ele geçirilirken 9 kişi gözaltına alındı. 11 şüpheli kişinin aranma çalışmaları devam ediyor.
Türkiye Kasaplar, Besiciler, Et ve Et Ürünleri Esnaf ve Sanatkarlar Federasyonu Başkanı Osman Yardımcı, Türkiye'nin kurbanlık sıkıntısı yaşamayacağının altını çizdi.
Türkiye Kasaplar, Besiciler, Et ve Et Ürünleri Esnaf ve Sanatkarlar Federasyonu Başkanı Osman Yardımcı, Türkiye'nin kurbanlık sıkıntısı yaşamayacağının altını çizerek küçükbaş hayvanın 62, büyükbaş hayvanın ise 65 TL'den kilogram fiyatının belirlendiğini kaydetti. Yardımcı, geçen yıla oranla kurbanlık fiyatlarına %25 ila 30 oranında zam geldiğini söyledi.
Herkes vatandaş gitsin, rahat rahat kurbanını alsın. Bugün de fiyatları açıklayacağız. Tabii ki bizim kurbanın fiyatlarını açıkladığımız zaman bir olay var. Bunu kesmek, pay etmek, parçalamak ayrı bir ücrete tabidir. Normalde hayvanını alıp canlı gidenlerin fiyatını buradan da açıklıyorum. Belediyelere de bildireceğiz. 62 lira dana, 65 lira kuzu, koyun, keçi. Diğer mamullere göre her şeye %200, %300 zam gelirken ete %30 gelmiş, çok büyük bir para değil. Bizim üreticimiz de bunu yemle besliyor. Kurbancılık ayrı bir sektör. Bakın şunu bilmeleri gerek. Kurbanla besilik, kesimlik hayvanın ayrı bir sektör olduğu için kurbancılık bir sene, 1,5 sene bazen bekliyor. Ama besilik 8 ayda, 10 ayda kesime geliyor. Onun için ne esnafımız üzülsün, ne vatandaşımız üzülsün. Biz tüm Türkiye adına şuradan sesleniyoruz. Tüm esnaflarımız kurbanda vatandaşa hizmet için hazır.
Antalya'nın Konyaaltı sahilinde parkta salıncağa binen iki genç kız kendilerinden çakmak isteyen şahsın saldırısına uğradı. Burnuna kafa atılan genç kız aldığı raporun ardından şikayetçi oldu.
Şikayetçiyim, salmayın onu. Şikayetçiyim. Ben kız arkadaşımla birlikte salıncakta sallanırken yanıma geldi.
Otur. Şikayetçiysen şikayetçisin. Dövmeyin.
Siz benim salıncakta sallanırken yanıma geldiniz. Çakmak istediniz. Ben beyefendi yok gidin dedim. Gitmediniz. Gevşek gevşek gülüp bize laf ettiniz.
Annene ben senin bu kıza vurduktan sonra Anlatabiliyor muyum?
Vurduktan sonra küfür etti bana.
Tamam.
Sonra geldiniz bana vurdunuz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Gelip de bir kızın yanına çakmak istedikten sonra yok dedikten sonra laf atıp ondan sonra da gelip kafa atamazsınız. Anladınız mı?
Sabahtan beri bu hayatta kimseden yemedim. Ben
Antalya'nın Konyaaltı sahilinde parkta salıncağa binen iki genç kız kendilerinden çakmak isteyen kişinin saldırısına uğradı.
Artık sinirlendim. Lütfen gider misiniz yanımızdan diye uyardım. Adam yanıma geldi bu şekilde. Böyle durdu. Direkt burnuma kafa attı. Yok, ben burun darbesi aldıktan sonra şok oluyorum. Hani hiç beklemediğim anda burun darbesi alıyorum. Kız arkadaşım müdahale ediyor o arada. Salıncaktan nasıl indiğini bilmeden burnuma vurduktan sonra hemen bu tarafa doğru koşuyor. Şurada falan sırtından tutuyor, tişörtünden çekiyor. Sen ne yaptın? Nasıl arkadaşıma vurursun? Sen manyak mısın falan derken bu sefer arkadaşımın elinden kurtulmak için arkadaşımı darp ediyor. Evet, burası C şeklinde kaymış. Tampon taktılar. Orada etraftaki adamlar da görüp şahit olduğu için bana vururken yanımıza salıncağa yanımıza geldiğini ve bana vurduğu için direkt önünü kesip onu sorgusuz sualsiz dövmeye başlıyorlar. Çünkü olaya şahit oldular gördükleri için.
Daha sonra süreç ne oldu? Herhalde hastaneye
Daha sonra arkadaşlarım geldi, beni hastaneye götürdü. Ben şikayetçi oldum kendisinden.
Nerede oturuyorsun sen? He? Ne yapıyorsun sen burada?
Ya hala canım benim diyor ya. O kadar
böyle gerçekler yaşadıkça böyle oluyor işte.
Durmayın baba, memur gelsin. Memur gelsin alsın bunu. Sen vurmayın.
Sizin burnunuzda bir şey var mı ablam?
Niçin vurdunuz? Bir saniye. Siz bana niçin vurdunuz? Çakmak yok, gidin beni rahatsız ediyorum dedim size. Siz de bana kaldırıp vurdunuz.
Seninle bir alıp veremedim yok benim.
Size bir şey söyleyeyim mi? Benim telefonum ses kaydındaydı. Şimdi gideceğim. Ben orada çakmak yok falan dediğim zaman siz kalktınız bize bana laf attınız, bir de üstüne vurdup gittiniz. Kız arkadaşım da müdahale etmek için sen nasıl bir insansın diye size küfretti.
Evet.
Bu size ders olsun, bir daha hiçbir kızın yanına gidip laf atmayın.
Canım benim.
Tamam mı? Bana canım benim falan deme! Ben
Adana'da kırtasiyecilerin kavgasında biri ağır, 4 kişi yaralandı. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırılırken polis zanlıların yakalanması için çalışma başlattı.
Adana'da kırtasiyecilerin kavgasında biri ağır 4 kişi yaralandı. Kavga anı cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Onlarda da
Olay Seyhan ilçesine bağlı Çınarlı mahallesinde yaşandı. İki kırtasiye dükkanında çalışanlar arasında bir gün önce kavga çıktı. Taraflar araya giren büyükler sayesinde barıştı. Ancak sabah dükkanı açan kırtasiyeciler yine kavgaya tutuştu. Kavga edenlerden bir grup diğerinin dükkanını silahla basarak tabanca ve tüfekle ateş etti. Açılan ateş sonucu biri ağır 4 kişi yaralandı. Bu anlarsa vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Nasıl oldu olay siz? Gördünüz mü?
Mikrofonla burada bağırdı o tarafta. Küfür falan etti. Ondan sonra silahlarla falan hep taramalı silahlarla sıkmaya başladılar. Sıkmayı falan dedim ama hep sıktılar.
Niye sıktılar biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken polis zanlıların yakalanması için çalışma başlattı.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.